Merhabalar. Bu videoda Michel Houellebecq'in İtaat adlı romanıyla ilgili değerlendirmelerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu kitap 2015 yılında, yani Ocağın 7'si 2015 yılında çıktı ve bu tarihin önemli bir yönü daha var. 7 Ocak 2015'te El-Kaide tarafından El-Kaide teröristlerinin Fransa'da Charlie Hebdo dergisi baskını gerçekleşti. Yani Charlie Hebdo baskınının olduğu gün piyasaya çıkmış bir kitaptan söz edeceğim ve ne tesadüftür ki, yani ilginç bir tesadüf tabii, arada bir bağlantı olduğunu düşünmüyorum. Zaten kitabı okuyanlar da <laughs> yani arada bir bağlantı olmadığını açıkça göreceklerdir. Siyasal İslamcılığın ve de İslamcı yayılmacılığın Fransa'da politik serüvene dahil oluşuyla ilgili bir romanın piyasaya çıkmış olduğu gün Charlie Hebdo baskını gerçekleşmiş oldu. Tabii kitap hemen politik çevrelerde tartışma konusu yarattı ve dönemin Fransa Başbakanı Manuel Valls kitabı ve Michel Houellebecq'i yani eleştirdi. Fransa şöyle dedi, yani Michel Valls, Fransa hoşgörüsüzlük, nefret, korku, kısacası Michel Houellebecq değildir dedi. Böyle bir açıklamada bulundu ve kitaba karşı cephe aldı. Dolayısıyla bu tartışmaları daha da büyüttü ve çeşitli edebiyat eleştirmenleri kitabı okudular ve kitapla ilgili fikirlerini beyan ettiler. Ben de size bunlardan bir kısmını aktarmaya çalışacağım kısa kısa. Mesela Lydia Kiesling Slate dergisinde İtaat romanını tam olarak İslamofobik bulmadığını belirtti. Ama yani İtaat romanı tam olarak İslamofobik değildir fakat Aylan Kurdi'ye de sempatisi yoktur şeklinde düşüncesini belirtti. Aylan Kurdi biliyorsunuz Türkiye'nin Ege kıyılarında mülteci botunun batması sonucu hayatını yitirmiş bir bebek plaja vurmuştu. Yani kumsala vurmuştu ve onun o görüntüyü hatırlayacaksınız. Bütün dünyada ses getirmişti. O bebeğin adı Aylan Kurdi'ydi.
The Irish Times'a yazan Rob Doyle kitabın işlediği temaların aslında İslam'ın hoşuna giden, İslam'a uygun bulunmuş veya da bulunabileceğini söyleyen bir yazı yazdı. Kitap İslam'ın sosyal ve cinsel hiyerarşisi konusunda şüpheleri gidermeye çalışarak ve diğer türlü Avrupa'nın yani gidermeye çalışarak, yani o yönde Avrupa kültürünün gelişmesi gerektiğini ileri sürerek aksi takdirde diğer türlü Avrupa'nın yok olacağını öneriyor şeklinde bir eleştiride bulundu kitaba. Yani herkes kitabı İslamofobik bulmadı. Kimisi İslamofobik bulmazken göçmenlere karşı işte antipatik buldu. Kimisi işte hatta kitabın içeriğinde İslam'ın, şeriatın sosyal ve cinsel hiyerarşisinin övüldüğünü düşündü mesela. Mesela bu bir başka eleştirmen Stephen Pauls Guardian'daki makalesinde kitabın önceliğinin politika olduğu konusunu tartışmaya açık bulduğunu ifade etti ve esas olarak Houellebecq'in hiciv içerikli, yani politik hiciv içerikli kitabını modern büyük şehir erkeğinin hem entelektüel hem de diğer bağlamlarda kolay satın alınırlığını, şehvet düşkünlüğünü hedefine oturtturduğunu yazdı. Yani bu yönde esas olan, yani kitabın esas öne çıkan konusunun bu olduğunu iddia etti. Bir başka edebiyat eleştirmeni Adam Schatz, London Review of Books'ta yazdığı makalede kitap bir nihilistin kaleminden çıkmış, İslam nefretiyle ilgisiz, yargılamayan salt insan ruhunun eseri şeklinde değerlendirmiş. Bazı kritikçiler tabii ki kitabı mizojinik bulmuşlar. Yani mizojini nedir? Kadın düşmanı diye özetleyebiliriz. Böyle kitabı bu yönde bulmuşlar. Mesela Eric Martini The London Magazine dergisinde kitabın cinsiyet hiyerarşisinin olmasını, yani kitabın cinsiyet hiyerarşisinin oluşunu sağlıklı ve dengeli bir toplumun bel kemiği olarak göstermekle suçladı. Heller McAlpine NPR'da yazdığı bir değerlendirmede umarım kadınlar önlerine serilmiş bu alçaltıcı senaryoyu beğenmezler şeklinde görüşünü belirtti. Yine başta söylediğimiz eleştirmenlerden Lydia Kiesling de hem Michel Houellebecq'in açıklamalarını hem de İtaat romanını içerik olarak kadınların değerini cinsel işe yararlılıklarına bağlayan evrimsel psikolojiye giriş dersi kıvamında bulduğunu ifade etti. Tabii bu kadar sansasyon yaratmış olmasının nedeni kitabın ilk baskısını 2015 yılında yapmış olması ve ilginç olarak Charlie Hebdo dergisinin El-Kaide teröristleri tarafından basıldığı gün piyasaya çıkmış olması. Kısa sürede Fransa'da ve ardından da İtalya ve Almanya'da bu kitabı en çok satan kitap arasına soktu tabii bu durum. Bunun nedeni politik bir hiciv olması değil yalnızca. İtaat romanı Avrupa'da yükselen İslamcı tehdidi işliyor olması da bunda etkili olmuş diye düşünüyorum ben. Bunu size daha kolay açıklamak için romanın kurgusundan biraz bahsetmem gerekiyor. Yani o zaman daha ne demek istediğimi anlayacaksınız. Romana göre 2022 yılında Fransa'da İslamcı bir parti olan Müslüman Kardeşler iktidarı alıyorlar. Çünkü hem demografik olarak Fransa'da bir Arap ve Müslüman nüfus artışı var, hem de Fransız politik arenasının hem merkez solda hem de merkez sağda yıllardır halkın sorunlarına odaklanmak yerine büyük sermayenin, kapitalist çıkarların sorunlarına odaklanan, işte bir nevi içeriğini, özünü kaybeden ve dolayısıyla da artık toplumsal desteklerini kaybeden partilerin bulunuşu. Seçmen Marine Le Pen'in liderliğini yaptığı ulusal cepheye doğru kayıyor. Yani Marine Le Pen, burada Marine Le Pen gerçek bir karakter aslında. Fransa'da siyaset yapan milliyetçi bir kadın politik lider. Michel Houellebecq onu kullanmış romanında.
Ve de halkın, seçmenin artık işe yaramayan sosyalist partiler ve merkez sağdaki partiler karşısında çareyi daha radikal partilere doğru kayarak aramasını ve böylece ortaya çıkan politik krizi merkezine alıyor romanda. <clears throat> Tabii bu noktada Fransız sosyalistleri ve merkez sağcıları için iki seçenek kalıyor. Yani ya İkinci Dünya Savaşı döneminde sabıkalı bir ideoloji olan milliyetçilere iktidarı almaları için destek olmak ya da Müslüman Kardeşlerin lideri Muhammed bin Abbas'ın seçimleri kazanması için desteklemek. Yani siyasal İslamcı Müslüman Kardeşler Partisi'ni desteklemek. Çünkü o da seçimlere girdi. Ve de seçimin birinci turunu Fransız milliyetçileri birinci parti olarak tamamladı. İkinci parti Müslüman Kardeşler Partisi oldu. Kıl payı farkla sosyalistler, yani Sosyalist Parti seçimin ikinci turuna kalacak oyu alamadı. Müslüman Kardeşler Partisi'nin altında kalarak üçüncü parti oldu ve böylece seçimin ikinci turuna katılma şansını kaybetti. Sonuçta zaten merkez sağ hepten büyük bir seçmen kaybı yaşayarak seçmenlerini milliyetçi cepheye kaptırmış oldu. Ve artık daha küçük bir oyuncu haline dönmüş oldu. Tabii sonuçta sosyalistler ve merkez sağcılar Müslüman Kardeşler Partisi ile bir pazarlığa oturuyor ve belli konularda anlaşmaya vararak seçimin ikinci turunda İslamcıların kazanmasına yardım ediyorlar. Tabii bu süreçler kitapta geniş yer buluyor. Yaşanan sosyal olaylar, çatışmalar vesaireler geniş geniş anlatılıyor. Ama ben burada kurguyu anlamanız için kısaca özetliyorum. Bu kurgunun içerisinde bir roman kahramanımız var. Adı François. François'ın da konu, yani hikaye, ya François karakterinden de biraz bahsetmem gerekiyor. François bir akademisyen, edebiyat alanında uzmanlığı olan biri. J.K. Huysmans, yani 19. yüzyılda yaşamış bir şair ve yazar hakkında uzmanlığını yapmış bir akademisyen. Yaşı 40'ı çoktan geçtiği halde henüz evlenmemiş, ailesi veya çocuğu olmayan, annesi ve babasıyla düzgün bir ilişkisi olmayan, kapitalist değerlerin şekillendirdiği modern çağın bir insanı. Yani bir ideolojisi, bir dini aidiyeti, bir ülküsü olmayan, hatta cinsel ve duygusal arzularını bile tüketme aşamasına gelmiş. Yani onların bile tükenme aşamasına gelmiş. Mesleki olarak da özel hırsları olmayan birisi.
François yaşanan tüm bu politik kriz sürecinde kendi kişisel çevresinde şahit olduğu şeyleri, yakın çevresinde gördüğü, başından geçen şeyleri anlatıyor ve biz onun aracılığıyla 2022 yılının Fransa'sında yaşanan bu politik olayların ve de bu François'ın bu olaylar içerisindeki konumlanışını izliyoruz. Daha doğrusu öğreniyoruz. O bize anlatıyor. Kitabın anlatıcısı o. Tabii François çok politik bir bahsettiğim gibi yani bir ideoloji, bir dine aidiyeti, bir ülküsü olmayan bir insan. François hayatı yaşamaya çalışıyor ama dediğim gibi arzuları ve hırsları da aslında tükenme noktasına gelmiş biri. Kendi kişisel nihilist bunalımlarını yaşıyor daha doğrusu açıkçası. Ve biz onun şahsında 20. ve 21. 20. yüzyılın ikinci yarısındaki ve 21. yüzyılın ilk çeyreğindeki nihilist insanı görüyoruz. Yani hedefi belli olmayan, amacı belli olmayan, yaşamak için yaşayan ve oradan oraya sürüklenen insanı görüyoruz. Tabii bunu görürken de François ince ince toplumsal durumun da eleştirisini yapıyor. Yani çevresinde gördüğü ilişkilerin, ailelerin, kendi özel hayatının da yaşadıklarının ince ince eleştirisini de sunuyor. Neyse, İslamcılar tekrar şeye dönelim, politik kontekse geri dönelim. İslamcılar iktidarı ele alınca özellikle Milli Eğitim Bakanlığı'nı istiyorlar koalisyon ortaklarından. Ve Sorbonne Üniversitesi özelleştiriliyor. Yani neoliberal ekonomik politikalar aslında devam ediyor. Sadece şöyle bir şey, neoliberal ekonomik politikalar devam ediyor ama aynı zamanda yeni ekonomik politikalar da uygulanıyor. Fakat milli eğitime yönelik İslamcıların özel bir şey var. Fransız milli eğitimine yönelik. Orayı, o kaleyi ele geçirmek istiyorlar ve orada özelleştirmeyi uyguluyorlar. Yani Sorbonne Üniversitesi gibi yani dünya akademik çevrelerinin zirve okullarından birisini bir şekilde ele geçirmek için özelleştirilmesini mantıklı buluyorlar ve onu özelleştiriyorlar.
Ve bir Suudi prens satın alıyor Sorbonne Üniversitesi'ni ve başına da tabii ki Avrupa'daki Müslüman Kardeşler Teşkilatı'nın yıllardır faaliyetlerinde yetişmiş, İslam'a sonradan dönmüş Robert Rediger diye birini getiriyorlar. Ve zaman içerisinde Sorbonne Üniversitesi'nin İslamizasyonunu sürecini görüyoruz. Müslüman olmayan akademisyenler emekli ediliyor ama sesleri çıkmasın diye de bol bol bir maaşla emekli ediliyorlar. Yani tabii petrol paralarıyla itiraz gelebilecek noktalar susturuluyor yani. Aslında bunu François gereksiz bile görüyor. Çünkü Fransız akademiyasının diyor artık toplumsal bir direniş örgütleyecek kapasitesi de yok diyor. Yani bunu mesela Fransız akademisinin oluşturan insanların bir nevi sus payı olarak bu paraların ödendiğini farkında François. Fakat diyor ki zaten toplumsal bir karşılığımız kalmadı. Biz toplumdan koptuk. Toplum hatta birbirinden koptu şeklinde düşünceler ifade ediyor. Neyse. Tabi bu arada akademisyenler, bazı akademisyenler de tabi bu durumu fırsatı çeviriyor. İkinci sınıf diyebileceğimiz akademisyenler Müslümanlığa geçerek kadrolara yerleşiyorlar. Ve böylece bir nevi aslında bir erozyon yaşanıyor Fransız, yani Sorbonne Üniversitesi özelinde diyelim, akademik yeterliliğinde bir erozyon da yaşanıyor. Neyse, artık François'a geri dönecek olursak, artık maddi olarak sıkıntısı olmayan François, ne bir ailesi ne bir işi olmayan, hatta bir yere ait olma hissi bile bulunmayan bir adam haline gelip nihilist bunalımlarının iyice dibine vuruyor. Böylece sürüncemeli yaşarken uzmanı olduğu alanla ilgili bir proje için tekrar ona ulaşıyorlar ve yeni üniversite yönetimi onu kazanmaya çalışıyor. Özellikle de işte bu sonradan Müslüman olmuş ve Müslüman Kardeşler Hareketi'ne kültürel boyutunda en önemli aktörlerinden biri olan Robert Rediger onu kazanmaya çalışıyor. François da tabi dibe vurmuş durumda. Yani ikinci ve daha iyi bir yaşam, prestijli bir mesleki konum için önde kapılar açılmasını ve Kendisi için seçilmiş yeni eşler, mesela eğer İslam'a geçerse, mesela Müslüman olursa tabii ki çok eşli bir hayat sürebilecek. Çünkü İslamcı Parti Fransa'da iktidara gelince çok eşliliği de serbest bırakıyor. Ve kadının erkeğe eşit olduğu Fransız anayasasını bölüyor yani. Bozuyor yani. Tabii Fransa'da şimdi Sorbon'dan, yani yeni Müslüman Sorbon'dan böyle bir kapı açılınca kendisi için ikinci ve daha iyi bir yaşamın, prestijli bir iş hayatının, kendisi için işte seçilmiş yeni eşlerin, birden fazla eşlerin yavaş yavaş çekiciliğine kapılmaya başlıyor. Yavaş yavaş kalbi İslam'a ısınmaya başlıyor. Ve roman orada bitiyor. Yani tam bir François'ın Müslümanlığa döndüğünü görmüyoruz ama bir nevi Müslümanlık haricindeki diğer seçeneklerin hepsini tüketmiş olmak ve Müslümanlığın da o egzotik yönü, çok eşlilik, erkeğin işte ailede çok merkezi ve saygı, yani saygıya değer konumu, ondan sonra çok eşli hayat, çeşitli yaşlardan ve çeşitli güzellik açılarından değişik eşlere sahip olabilme gibi şeyler biraz da François'a çekici gelmeye başlıyor. Yavaş yavaş kalbi İslam'a ısınmaya başlıyor ve roman orada bitiyor. Şimdi kitapla ilgili benim görüşüm, kitabın İslamofobik olmadığı yönünde. Yani İslam'ı ve daha doğrusu onun ana unsuru olan Arap kültürünü olmadığı bir şekilde yansıtmıyor kitap. Bir Fransızın ülkesinin Araplaşmasını istemesi de istememesi de bence gayet anlaşılabilir bir kaygı yani. Yani bir Fransız neden ülkesinin Araplaşmasından hoşnut olsun ki? Özellikle mesela İslam ülkelerindeki yabancı düşmanlığını ve İslami veya İslami görüşlerin aleyhinde olan din ve düşünceleri olan düşmanlığı göz önüne aldığımızda kitabın yani İslamlaşma ve Araplaşma konusunda ülkesi için çizdiği tablodan hoşlanmayışını bence fobi olarak nitelendiremeyiz. Neden yani bir Fransız ülkesinin ve halkının binlerce yılda yarattığı kültürün, değerlerin ve kurumların yıkılmasını hoş karşılasın ki?
Yani neden bunu istesin ki? Bundan kaygı duyması son derece normal. Özellikle de şu anda günümüzde Fransızların nüfus artışının azlığı ve göçmen Arapların ve diğer Müslüman göçmenlerin çok çocuk yapması nedeniyle Fransa'nın içeriden bir dönüşüm tehdidi altında olduğu da göz önünde bulundurulduğunda bence Michel Houellebecq'in kaygılanmakta hakkı var yani. Bence yani. Bu fobi değil, bence haklı bir kaygı. Buna getirdiği tabii Michel Houellebecq'in buna getirdiği çözüm ise, yani ülkesi için öne sürdüğü çözüm ise mizojinistik kabul edilebilir. Yani kadın düşmanı olarak kabul edilebilir. Kadının erkekle eşitliğinin Batı toplumunun altını oyduğunu düşünüyor yani Houellebecq. Bu açık. Kadına biçtiği rol aslında Houellebecq'in kafasında kadına biçtiği rol kocasının yanında evinin ve çocuklarının arasında bir yer. Yani yazar aslında İslam'ın şeriatının kadını ikinci sınıfa koyan tutumunu destekliyor bence de. Batı toplumunun toplumsal ülküler belirleyip onun peşinde koşan insanlar üretmemesi bir tür boşluğa neden oluyor mu? Bence de oluyor. Yani bu konuda katılabilirim. Ama Batı toplumları bu saatten sonra milliyetçi veya dinci ülkülerin peşine düşemez. Çünkü bunları tarih içerisinde denediler ve nahoş sonuçlarını yaşadılar. Belki mevcut bireysel kültürü biraz daha modifiye ederek, yani neoliberal ekonomiyi biraz daha modifiye ederek, sosyal yönü daha ağır basan toplumsal bir düşünce onların şu an yaşadığı sıkıntıları giderebilir. Zaten Michel Houellebecq de sosyal demokrasinin Avrupa'da gerileyip neoliberal ekonomik bakışın güç kazanmasını kitabında eleştiriyor. Kitabın başında kendisini, yani François karakterini, François karakteri şöyle diyor, kendisini şöyle buluyor François karakteri. <clears throat> Avrupa'da sosyal devletin son meyvelerinden biri olarak görüyor kendisini. Yani eğitim hayatını sürdürmüş, önünde işte okuyabilmesi için toplum ona devlet ya da kamu kaynakları diyelim, kamu kaynakları ona okuyabilmesi ve kendini geliştirebilmesi ve C.K. Huymans'ın uzmanı olabilmesi için ne yapmış? Yatırım yapmış. Yani kendisini aslında o alanın bir tür son meyvesi olarak da görüyor. Ve sosyal demokrasinin gerilemesinden de aslında çok fazla değil ama örtülü bir şikayet var aslında.
Bence Avrupalı halkların daha sağlıklı ve dengeli bir toplumsal yapıyı koruyabilmelerinin yolu sosyal demokrasiyi güçlendirmelerinden geçiyor diye düşünüyorum. Evet, İtaat Romanı hakkındaki düşüncelerim bu şekilde özetlenebilir. Bence güzel bir roman. Aslında çok fazla spoiler verdiğimi düşünmeyin. Asla. Sadece ana hatlarla değerlendirmemi yapabilmek için sadece ana hatları verdim. Kitap kendi içinde çok daha zengin sahneler sunuyor. Yani adeta sahneler sunuyor. Anlatımda başarılı. Ayrıca çarpıcı yönleri de olan bir kitap. Hayata bakış açısından. Evet, böyle düşünüyorum. Umarım siz de okuduğunuzda beğenirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.